Evet, merhabalar. Ülkemizin sevilen modellerinden biri olan Renault Megane Sedan için Oyak Renault üretim tarihi son noktası belirlenmiş oldu. Megane Sedan karoser versiyonu ile beraber son nesliyle karşımızda oldu. Bildiğiniz gibi artık Megane elektrikli bir ürün olarak Avrupa pazarında yakın süreçte satışa çıkıyor. Ülkemizde de yıl sonuna doğru satılması bekleniyor. Bununla ilgili net veriler geldiğince sizinle paylaşacağım. Tabii Megane Sedan cephesinde enteresan bir haber var. Oyak Renault tarafından Megane Sedan'ın sonu gelse de Karsan bu aracın üretimine devam edecek. beş yıllık sözleşmeyle beraber artık Karsan fabrikasında üretilmiş Megane Sedanları göreceğiz. Tabii bakalım donanımlar, kalite seviyesi ya da üretim kalitesi aynı noktada olacak mı? Karsan tarafına geçtiğinde daha uygun fiyatlar mı göreceğiz? Bunu bize zaman gösterecek. Yani Megane Sedan daha beş yıl ötesi bir sürede yollarda olmaya, sıfır olarak satılmaya devam edecek gibi gözüküyor. Satış ağı ile ilgili şimdilik söylenen yine Mayıs tarafından satılacağı. Yani yine bir Renault Mayıs showroom'una girdiğinizde Karsan tarafından üretilmiş Megane Sedanları da showroom'da göreceksiniz. Renault özellikle son dönemde elektrikli modellere ağırlık verecek. Bakalım hangi elektrikli ürünler burada, yani Oyak tesislerinde üretilecek, bunu da göreceğiz. Özellikle yeni Renault beş, Renault Megane E-TECH gibi modeller elektriklenmenin başlangıç modelleri. Bunlar Renault tarafında hızlı bir şekilde ilerlemeye devam edecek. Evet, bugünkü konum Megane Sedan'ın yeni üretim adresi ve son bulan bir hikayeydi. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.